İyi günler arkadaşlar. Bugün Ayşe Yamaç'ın Yazgülü isimli romanı hakkında görüşlerimi bildireceğim. Eğer arkadaşlar Yazgülü romanını okumamışsa, okumaya meraklı yetişkin kimse varsa yetişkinlerin de okuyabileceği, çocuklarına önerebileceğim ebeveyn olarak bir roman, çocuk ve gençlik romanı da diyebilirim aynı zamanda. Yazgülü Ağrı'nın yamaçlarında olan bir köyde dört kardeşin en büyüğü olan bir kız çocuğudur. Annesi küçük yaşta kaybetmiş, daha doğrusu dördüncü kardeşini dünyaya getirirken kaybetmiş. Babası tarlada çalışan, evin geçimini sağlamakta epey zorlanan, Yazgül'de kardeşlerine bakmak zorunda olan büyük bir birey olarak bir kişidir. Evin kişisidir. Evde aynı zamanda da bir dede vardır. Dede de çocuklarıyla ilgileniyor birebir. Fakat artık onda vakti geldiğinden dolayı sürekli yakınıyor. Sürekli çocuklarından, torunlarından dolayı şikayetlenmelerini babalarına bildiriyor. Daha doğrusu oğluna bildiriyor. En sonunda da oğlu başka bir köyden biriyle evleniyor. Evlendiği kadının ismi Nazlı. Burada Nazlı ile evlenirken biraz yazarın işe kolaya kaçmasından kaynaklanmış olarak bakabiliyorum. Çünkü Nazlı çok iyi bir kadındır. Evdeki bütün çocukları kendi çocuğu gibi sevmektedir. Onun da ikinci evliliğidir. Birinci evliliğinden acı bir şekilde boşanmış, evden kaçmak zorunda kalmış evliliğinden dolayı şiddet görmüş. Ve iyilik perisi bir kadındır. Yazgülü ilkokulu bitirip tekrar okumak istemektedir. Fakat bir türlü babasının ve çevresinin bağnaz tutumundan dolayı ilkokuldan öteye gidememektedir. Evin yeni annesi de Nazlı kızının, üvey kızının okumasını çok istemektedir. Onun okuması için de babasına, yani kocasına her türlü baskı uygulamaktadır. Fakat belirli bir yaşa geldiği zaman 13-14 yaşında olmasına rağmen Nazlı'ya evlenecek kız gözüyle görmektedirler. Tabi bu 1900 yeni anlattığı bir olay. Yazarın da büyük ihtimalle görev yaptığı köylerden birinde geçmiş bir olaydır. Fakat artık 13-14 yaşındaki kızların evlenme sorunu Nasıl ifade edeceğim onu bilemiyorum da gündemde olmasına rağmen artık işin hukuki tarafı daha ağır basan, pek edebiyat konusuna gelir mi gelmez mi tartışılan bir şey. Artı eleştirel yönden bakıldığı zaman da bunu edebiyatta kaleme döktüğünüz zaman bu dökülen yüzlerce hatta binlerce hikaye, roman bulabilirsiniz, şiir bulabilirsiniz. Yani tekrar tekrar işlemenin bir anlamı var mı onu bilmiyorum. Sadece eğer bu konu, yani bir kız çocuğunun okumaması, 13-14 yaşındaki bir kız çocuğunun evlilik çağına gelmiş olayına çok değişik bir noktadan bakış açısı yakalayabilirseniz o bir edebi değer taşıyabilir şu an için. Çünkü Yazgülü bu şurada da Gülten Dayıoğlu'nun kitabını biberlerin yanına koydum. Biraz köyde büyüdüğüm için toprakla çekim yapmak istemiştim. Onu da size söyleyeyim. 70'lerde daha da önceki bir dönemi anlatıyor. Bunda da yine kızlar okuyamamaktadır. Biraz garibanlıktan, biraz mahsurluktan, biraz da dediğim gibi kız çocuğu artık okumaz, evlenir diye ibarelerin geçmesinden kaynaklanan bir şey. Gülten Dayıoğlu'nun kitabındaki durumu ben çok iyi anlıyorum. O zaman bağnaz bir yapı var ve kız çocuğu gerçekten de 13-14 yaşına geldi mi de evlendirilmektedir. Fakat şimdi hukuki süreç işlediğinden dolayı herhangi bir en ufak bir şikayette Doğu'nun, Batı'nın, Orta Anadolu'nun hiçbir bölge olarak ayırt etmiyorum. En bağnaz köyünde bir şikayet anında olayın hukuki boyutu başlayacak, jandarmanın, polisin göreve gelebileceği bir durum oluşmuştur. Yani eleştirir ama artık böyle bir konuda çok değişik bir açıdan bakmadığı sürece romanlara bir albeni sağlamaz veya şey sağlamaz. Burada Yazgülü köyden artık kentlere göçler boşalmış. Gülten Dayıoğlu'nu göstereyim. Bu dönemde başlar göçler artık o duruma gelmiş ki köylerde kimse kalmamış. Gülten Dayıoğlu'nun o anlattığı dönemdeki Fakir Baykurt'un olsun, Mahmut Makal'ın bizim köyü yazarken ki dönemdeki 1950'lerde olsun, köy nüfusu Türkiye'nin %80'i, %60'ı diyeyim veya. O kadar kalabalık bir nüfus ve o köyden çıkan okur kesimi tarafından kendi yaşadığı dönemin, kendi yaşadığı köyün sorunlarını dinlemek, irdelemek her zaman okuyan kesim için, entelektüel birikime sahip köylü için var olan bir durumdu. Fakat şimdi Eğer köy romanına da değişik bir açıdan aynı 13-14 yaşında evlenecek olan kız çocuğunun böyle bir vicdansızlığa nasıl gittiğini değişik bir açıdan dile getirememek nasıl bir edebi değer taşımıyorsa artık köyde bir kız çocuğunun okumaması da bir edebi değer taşımaz. Neden derseniz artık Türkiye'de çok büyük bir kitle erkek çocuğunu bırakın özellikle kız çocuğunun okumasını çok istemektedir. Sadece kendi döneminde bile liseye giderken sınıfımızın yarısından fazlası kız çocuğuydu. Bugün çalıştığım kurumda bayan arkadaşlar erkek arkadaşlardan, erkek memurlardan daha fazladır. Artı kendi köyümde kız çocukları okuyan erkek çocuklarından daha fazladır. Bunun en büyük nedeni de erkek belirli bir yaşa geldiği zaman bağımsız olarak hareket edebiliyor. Parasını da kazanmak için İzmir'e gider, Mersin'e gelir, Alanya'ya gider, Antalya'ya gider. Böyle bir serbestlik içerisinde büyüyüp köyüne geri döner. Biraz daha şeylerden dolayı, yani parasal sıkıntısı olmadığından dolayı yaşamını rahat bir şekilde sürdürür. Fakat kız çocuklar için aynı durum söz konusu değil. Eğer kız çocuğu o köyden çıkmak istiyorsa mutlaka okumak zorunda. Yoksa köyün kendi dört bağlarla, bahçelerle çevrilmiş bir mekanından dışarıya çıkması mümkün değil. Dışarıya da ancak büyük şehirlerde, metropollerde yaşayan birinin talibi üzerine, yani evlenmek talibi üzerine çıkarsa çıkabiliyor. Yoksa ben çalışmak için İzmir'e gideceğim, Mersin'e gideceğim deme gibi bir şansları olamaz. Yani %0. Onu da şu şekilde ibare edeyim. Yazgülü okumak için çok büyük mücadele ediyor. O kadar çok büyük mücadele ediyor ki bunu birinci derece sorumlusu babası, babasını bir türlü ikna edemiyor. Sürekli başının etini yiyen dedesi, dedesini ikna edemiyor. Yakın çevresini ikna edemiyor. Kendisinin okuması için mücadele veren bir annesi, üvey annesi var. Sürekli olarak destek veriyor. Sürekli olarak kocasını ikna etmeye çalışıyor. Kızını okutmaya çalışıyor. Ve onu da başarmak için her türlü yola başvuruyorlar. Fakat köyün adetleri çok bağnaz olduğu için, mesela bu olayı hiç bilmiyordum ben. Belirli bir yaşa gelmiş kız çocuğunun başörtüsünü çaldığı zaman çalan kişi o kız çocuğunun adayı oluyormuş. Yani evlenme taliplisi oluyormuş ve ailece ilk istedikleri zaman da kızı vermek zorunda kalıyorlarmış. Böyle bir adetleri varmış. Yazgül'ün de okumak istemesine rağmen bir başörtüsünün çalınmasından nedeniyle babası çok kızmış, kızını verecek, ona verecektir. Fakat Yazgül'ün ağlaması, annesinin karşı çıkması sonucunda vazgeçmiştir. Bu sefer de olaya ikinci bir boyut geliyor. Boyutta da seneler öncesi abileriyle dargın bir şekilde ayrılmış olan babası, annesinin babasının ölümü üzerine İstanbul'dan abileri geliyor. Yazgül'ünü görüyorlar. Kendi çocuklar için beğendikleri Yazgül'ünü talip oluyorlar. Bu sefer de olayın bir başka boyutu, irdelenmesi gereken güncel bir boyutu geliyor ortaya. Çünkü köyden şehire göç etmişler. Çünkü işlenmesi gereken olay buydu. Şehir köyden kente göç etmiş, tekrar köyüne dönen, köyden kızı alıp götüren, evlenen, bu konulara ağırlık verilmesi gerekirdi. Burada çok ufak bir satırla, ufak bir kaç sayfayla geçildiği için de pek göze batmıyor ama benim en ilgimi çeken bölüm de bu olmuştur. Çünkü Yazgül'ünü istemeye gelen abisi babasından nasıl isteyecek, nasıl bir tepki gösterecek, vermeyecek, onu sayfalarda merakla bekledim. Çünkü Ağrı'dan zamanında göç etmiş, İstanbul'a gelmiş, apartman sahibi olmuş. Bütün bir sülale bir arada yaşıyor. Birinin birinden farkı yok. Yani 4-5 aile bir apartmanda. Son gelen gelin her zaman için en çok çileyi çeken gelin, en çok dayağı yiyen gelin olmasından dolayı bunu babasına da karısı sık sık söylemesine rağmen bir türlü ikna edemiyor. Fakat gelişen olaylar neticesinde gerçekçi bir dille anlatılmış. Bunu da size söyleyeyim. Romanın en gerçekçi olan bölümlerden bir tanesi de burasıdır. İkna edilerek şey yapılıyor. Evlenmelerine mani oluyor. Fakat öğretmeni de Yazgül'ün okumasını istiyor. Babasını ikna edemiyorlar. En sonunda sadece bir sınav kalıyor. Sınava hazırlanıyor. Sınava giriyor. Köyden kazanan Yazgül'üdür. Yazgül'ünün hastane demişim. Okula gitmesi de meşgalet isteyen bir iştir. Okula da bir türlü gidemiyor. Ama kitap sonunda mutlu bir sonla bitiyor. Yazgül'ü okullu oluyor. İnşallah gerçek yaşamda da böyle okumakta zorluk çeken, ekonomik olsun, baskı ortamında olsun, kız çocuklarına örnek olmasını dilerim. Okuyan kız çocuklarının da ailelerinde, ebeveynlerinde kız çocuklarını okumamak, okutmamak gibi bir saplantıların olmamasını dilerim. Bir toplumda Yazgülü gibi okumaya isteyen, çabalayan kişi sayısı ne kadar çok artarsa toplumun uygarlık düzeyi de o derece artar. Yani kadın okumamış bir toplum, özgürlüğü verilmemiş bir toplum biraz barbar bir toplumdur. Onu açık ve net bir şekilde diyeyim. Ayşe Yamaç da köy romanı olarak değil de kız çocuğunun okumak için verdiği çaba olarak yazdığı roman okunmaya değer bir romandır. Bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Eğer video çekimlerimi beğenen arkadaşlar varsa beğendi butonuna basıp destek olurlarsa çok sevinirim. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Edebiyatımızın yeni yazarlarından belki epey çok kitabıdır. Ben ilk defa bir kitabını aldım. Daha olursa bunları da almak isterdim. Diğerlerini de alırım. Kendisine başarılar dilerim. Her yazdığı kitapta da bir adım daha ileri gitmesini kendisinden temenni ederim. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Şöyle güzel bir modda da son çekimi yapayım.